Türlerinin devamlılığı için aşırı seçici davranırlar. E siz de böyle bir alana çökmeyi başarmışsınız. Dolayısıyla birinizden birini gözüne kestirecektir. Sorun şu ki bu dişi yalnızca birinizi seçecek olursa bu durum dostluğunuza ve ittifakınıza zarar verir. Ancak neyse ki kedigillerin biyolojisinde sıkça rastladığımız bir mevzu söz konusu. Süperfetasyon. Diğer adıyla çoklu babalık. Bu şu demek, bir dişi aynı anda birden fazla erkekten hamile kalabilir. Sonuç olarak ilerleyen günlerde ikiniz de türünüzün devamlılığını sağlayabileceksiniz. Yıllar yine agalığınızı pekiştirmekle, avlanmakla, bölgeyi korumakla, gölgelerde dinlenmekle ve türün devamlılığını sağlamakla geçiyor. Ve Serengeti'ye Ağustos geliyor. Ağustos ayı geldiğinde Serengeti'de kuraklık dönemi başlar. Fakat bu sefer biraz farklı. Rüzgar esmiyor. Su kaynakları tamamen kurumuş. Normalde yeşil olan alanlar sapsarı bir renge bürünmekte. Afrika resmen kavruluyor. Ana yemek kaynağınız olan sürüler su bulmak için kuzeye göç etmeye başladı. Bölgelerinde kalmayı tercih eden yırtıcılar da azalan yiyecek için daha fazla rekabet etmeye başlıyor. Topraklarınızı korumak artık her zamankinden daha önemli.